Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte maçın oyuncusunda maç 2 oynayacağız arkadaşlar. Bildiğimiz üzere maçın oyuncusunda maç 2'de seviye 7 karakterler çıkma olasılığı oluyor. Ben de zaten buradaki bütün karakterlerin hepsi seviye 7 arkadaşlar. Fakat uzun bir süredir maç 2'yi oynamadığımız için bu videoda oynamak istedim. Zaten içerisinden efsanevi paket tarzında ödüller de çıkıyor. Gireceğiz, bakacağız arkadaşlar ne kadarlık bir elmas kaybımız olacak veya karımız olacak göreceğiz. Şu anda 22.253 elmasımız var. Hemen maç 2'ye giriyorum. 75 elmas vererek ilk başta zaten 75 elmas kayıpla başladık. Yani 7. seviye bir karakter gelmesi bizim için çok da önem arz etmeyecek. Zaten buradaki karakterlerin hepsi 7. seviye bende arkadaşlar. Evet, 3. adımdan kırmızımızı yedik. Yani bunun maç 1'den farkı ilk kırmızıda 60 değil 30 elmas istiyor arkadaşlar. İnşallah maç 1'de aynı şekle döner. Evet, karakter paketi sıradan aldık. 6. adımdayız. Şöyle 4'e bir basalım. Yani diğer bir farkı da arkadaşlar normal adımlarda maç 1'e göre biraz daha iyi ödüller çıkıyor gibi duruyor. Yani paket falan da çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Birazdan göreceğiz zaten, testini şu anda yapıyoruz. 10. adımda bakalım ne geliyor. 7. seviye Android gelirse gerçekten bayağı garip olur. Çünkü Android'imiz zaten 7. seviye. İki tane karakter paketi efsanevi. Şimdi güzel oldu arkadaşlar. Yani 200 elmaslık ödülü biz buradan kapmış olduk. Devam ediyoruz. 1731 altın 2'ye bastık. 5 elmas aldık. 1'e basalım. Evet, maalesef ki kırmızı yedik. 60 elmas verdim. Devam ediyorum arkadaşlar. Bayağıdır da maçın oyuncusu oynamıyorduk. Bu video vesilesiyle oynamış oluyoruz. 15. adımda 8 elmas aldık. Yine 4'e basalım. Evet, maalesef yine bir kırmızı yakaladık. Şu kırmızıları biraz daha az yakalasak güzel olacak. Evet, kazı kazan aldık. Devam ediyoruz. 18. adım 1'e bastık. 6 tane enerji içeceği aldık. Yine 1'e basmak istiyorum. Çok güzel, kırmızı almadık arkadaşlar. 20. adımda acaba ne alıyoruz? Bu sefer 7. seviye bir Trador veriyor. Bizim Trador'umuz dediğim gibi 7. seviye. Onun yerine şöyle iki tane efsanevi paket falan alabilirsek çok güzel olur. Karakter paketi efsanevi aldık. Bir tane. Devam ediyoruz. Yine bir kırmızı yedik. 180 elması verdik. Devam ediyoruz arkadaşlar. 14 elmas. Yani şimdi bu 60. adıma kadar gitsek mi bilemiyorum. Yani bizim için bayağı bir zarar olabilir. Bu arada 16.000 altın aldık. Hiç fena değil. Evet, bir kırmızı daha yedik. Yine devam ediyoruz.
60. adıma gelmek bizim için büyük zarar olabilir arkadaşlar. Şu an hani bakıyorum da bir bakalım arkadaşlar. Gidişata göre belirleyeceğim artık. Yine 1'e basalım. 12 elmas aldık. Güzel. Yine 1'e basalım. 2 tane yetenek paketi gayet güzel. Yine 1'e basalım. 1'e çok bastık. Karakter paketi efsanevi aldık. 29. adımda şöyle 3'ten ne veriyorsun bize? Haydi bakalım. Yine karakter paketi efsanevi. Bayağı bir karakter paketi efsanevi aldık. 31. adımda kırmızı vermez bize bu oyun. Verirmiş arkadaşlar. 1'e bastık. 9 tane enerji içeceği aldık. 32. adımda 9 tane enerji daha. Bayağı enerji aldık. 36 tane enerji almışız arkadaşlar. 33. adımdayız. 35 elmas aldık. Evet, elmas miktarı da gitgide artıyor. Derken bir kırmızı daha yedik. Azaltsak mı şu kırmızıları oyun? Haydi bakalım. 35. adımda 2 tane karakter paketi efsanevi daha gayet güzel. 4'e bastık. 4 tane kazı kazan aldık. 2'de bastık. 13 tane enerji içeceği aldık. 1'e bastık bu sefer. Yine bir kırmızı yakaladık. Devam ediyoruz. 72 elmas aldık. Acaba neye bassak? 39. adımdayız. Yaklaşık 1200 elmas kaybettik. Onun yanında şu ödülleri kazandık arkadaşlar. Devam edelim. 50 elmas aldık. Gayet güzel. 40. adıma geldik. <clears throat> Acaba 40. adımda neye bassak? Bir de güzel bir şey var gibi hissediyorum ama. Haydi bakalım. Karakter paketi efsane. Ulan efsane bir paket yakalasaydık en azından ya. Gittik karakter paketi efsanevi yakaladık. Neyse bakalım, devam ediyoruz. Yine 4'e basmak istiyorum. 8 tane klon kaleci verdi. Yine 4'e basmasaydık değil mi? Keşke basmasaydık. 180 elmas gitti. 20 zümrüt. 44. adımda 9 tane elmas. Ya 44. adıma gelmişiz. Hala 9 elmas nedir ya? Arttırın şu elması biraz. 30 elmas. İdare eder. Hani çok iyi de değil, kötü de değil. İdare eder diyebiliriz. 180 elmas gitti. Olamaz. 30 elmas daha aldık. 4 de kırmızı yoktur. 3 tane kazı kazan aldık arkadaşlar. 48. adımdayız. Bu arada 60'a doğru emin adımlarla gidiyoruz. Yani buraya kadar gelmişken döner miyiz bilmiyorum. Dönmeyiz herhalde ya. 48'e kadar gelmişiz. Tamamlayalım bari arkadaşlar. Haydi bakalım, 49. adımdayız. Şöyle bir 2'ye basalım. 7 tane enerji içeceği aldık. Yine 2'ye basalım. Efsane bir paket. Yani zaten 50. seviye 50. adımdaki 7. seviye Galaxar çıksa da bir şey ifade etmeyecekti. Onun yerine efsane bir paket almamız iyi oldu diyebilirim. Evet, bir kırmızı daha yedik. Artık kırmızı yersem reklam izleyeceğim arkadaşlar. 3'e bastık. 14 tane kariyer bileti. 2'ye bastık. 3 tane kazı kazan. 110 elmas vardı. Keşke onu alsaydık. 11 zümrüt. Yine 3'e bastım. 3 tane yetenek paketi gayet güzel. 56. adımdayız. 1'e bastım. Evet, reklam izleyip hemen geliyorum. Evet, reklamımızı izledik. Tekrardan geldik. 22 elması buradan almış olduk. 1'e basalım. Basmasaydık ya. Gitti ya.
Yani kırmızı orada almasaydık güzeldi. 4'e bastık. 13 tane enerji içeceği. Burada da kırmızı almazsak gayet güzel. 2 de yoktur kırmızı. Efsanevi paket çok güzel. Gerçekten çok güzel. Geldik son adıma. 60. adıma. 60'a şöyle bir mega koymuşlar mıdır bilmiyorum ama İnşallah güzel bir şey çıkartabiliriz. 3'e bastım arkadaşlar. Ne veriyorsun 3'ten? 2 tane karakter paketi efsanevi. Toplamda 10 tane karakter paketi efsanevi, 2 tane efsanevi paket, 79 enerji içeceği, 65 zümrüt, 337 elmas, 5 tane yetenek paketi, 14 kazı kazan, 30 kariyer bileti, 28.000 altın ve yanında biraz da özel güç aldık. Yani şimdi karda mıyız, zararda mıyız onu hesaplayalım isterseniz. Toplamda 2000 elmas harcamışız arkadaşlar. Normal bunların maliyet değeri üzerinden hesaplayacak olursak 10 tane karakter paketi efsanevi 1200 elmas ediyor. 150 elmas da şunlar, 1500 elması buradan karşılamışız zaten arkadaşlar. 79 enerji içeceğine kaç elmas diyelim? En son 1500 elmas saydık değil mi? Aynen 1500 elmas saydık. Hadi onlara da şöyle bir 150 elmas desek 1650 elmas. Zümrütü direkt elmas cinsinden hesaplayalım. Hatta direkt 1650 demiştik. 1750'ye eşitleyelim arkadaşlar. 1750 elmas, 337 elmas daha var. 2000 elmasa eşitleyelim. Hadi şuradan 337 elmastan üstü 2000 elmasa eşit denilebilir arkadaşlar. 5 tane yetenek paketi var. Yani hemen hemen 2200 elmas verip 2100 elmas değerinde ödül kazandık diyebilirim arkadaşlar. Yani o civarlarda bir şey. Yani ne kar ne zarar oldu gibi. Yalnız 10 tane karakter paketi efsanevi, şuranın bir SS'ini almak istiyorum. 10 tane karakter paketi efsanevi gerçekten biraz ilginç oldu. 337 elmas. Yani fena değil. 2000 elmasın yanında bir şeyler aldık. 23 tane efsanevi paket hızlıca açtık. Havacıya kart aldık. Yani şöyle bir ultra paket veren bir maçın oyuncusu olsa çok güzel olacak. Yani hemen oynayacağım. Hemen hemen her gün oynamaya çalışacağım. Fakat maalesef öyle bir şey yok. Devam ediyoruz. 6 tane yetenek. Hızlıca seni de açtık. Yani yetenek paketinin de bize getirisi oluyor arkadaşlar. 5 elmas, 5 elmas, 10 elmas, 15, 20, 30, 35 elmas al. Dur lan, çok mu saydım ben? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 çarpı 5, 30. Tamam, yanlış saymışım arkadaşlar. 30 elmaslık bir getirisi oluyor. 6 tane yetenek paketi, pardon bir tane yetenek paketi 6 tane ödül veriyor içerisinden. Hızlıca açıyoruz. Tabii ki eğer ki bir elmas ligdeki takımdaysanız 6 tane kart veriyor. Diğer türlü 5 kart alabiliyorsunuz arkadaşlar. O şekilde.
Evet, yetenek paketlerini sanırım bitirmişizdir artık. Ödülleri al. Karakter paketi sıradan 12 tane kart. Onu da açtık. 12 elması da buradan aldık. Evet, geldik karakter paketi efsanevilere. Buradan bayağı bir efsanevilere kart alacağız herhalde. Yani hemen hemen 1 mega paket eder yani bu kadar karakter paketi efsanevi. 10 tane çıkarttık çünkü. Havacıyı tamamlayacağız gibi duruyor. Asil Samuray'ın kaç kartı var? 67 kartı varmış. Onu da tamamlar mıyız bilmiyorum ama sürekli Asil Samuray'a kart verirse bir ihtimal. Evet, havacımız tamamlandı arkadaşlar. Asil Samuray tamamlanır mı bilmiyorum. Birazdan bakacağız ona da. Hipnoz, Tüylü Boynuz ve Asil Samuray dediğine karakter paketi efsanevimizi hızlıca açıyoruz. Siber Bekçi, Yabancı Düzenbaz, Asil Samuray. Asil Samuray tamamlanır mı? Ne kadar paketimiz kaldı bilmiyorum ama yani bir paketten kaç kart veriyorsun Asil Samuray'a? Şöyle bir bakalım. 2, 3, 4, 5. 5 tane kart aldık. 2 paket daha varsa Asil Samuray tamamlanıyor arkadaşlar. Bir paket buradan geldi. Bir tane daha lazım. Maalesef ki gelmedi. Asil Samuray artık önümüzdeki videolarda tamamlayacağız. Yani yaklaşık 1500 elmasımız gitmiş. Onun yerine efsanevilere biraz kart aldık arkadaşlar. Bu şekilde videomuzu da burada bitirelim isterseniz. Yani yine eğlenceli oldu diyebilirim arkadaşlar maç 2. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.